Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size dağcı kaskını Simond Rock modelini inceleyeceğiz. Simond Rock modeli elimizde bugün Cemal arkadaşımızın kaskı olan L bedenini inceleyeceğiz. Arkadaşlar, kask alırken dikkat etmemiz gereken en önemli hususlardan bir tanesi beden. L ve M bedeni var. Elimizdeki gördüğünüz kask Decathlon'un Simond Rock modeli. elli dört altmış bir santimetre baş çevresi uzunluğu demek. Ee, kask alırken dikkat, dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi de almadan önce baş çevremizi ölçüp başımızın hangi beden olduğunu bilmemiz gerekir. Diğer husus ürünümüzün C E standartlarında olması. Ürünümüz C E standartlarında. Diğer hususumuz havalandırma deliklerinin bolca olması. Çünkü kafamızın rahat etmesini isteriz. Özellikle yaz aylarında aşırı sıcak olduğu için ürünümüzde on dört adet havalandırma kanalı mevcut. Diğer husus emniyet noktasından taviz vermemesi lazım. Baş çevremizi saran dört tane kolon noktasından başımıza sabitlememiz için kolonu mevcut. Ve en çok hoşumuza gitmeyen kask modellerinde olan e, tepe lambamızı taktığımız zaman sağa sola kayma, kayma yapıyor birçok kask modellerinde. Ama Decathlon bunun bir çözümünü bulmuş arkadaşlar. dört tane ayrı noktaya klips atmış ve e, tepe lambasını kaymayacak şekilde sabitlemiş arkadaşlar. Bu da önemli bir özellik. E, şu anda Decathlon'un kendi sitesinde dört yüz elli lira. Muadillerine göre fiyatı çok uygun. Hafif, üç yüz elli gram ağırlığına sahip. M bedenin üç yüz elli gram ağırlığına sahip. Ve şimdi elli dört altmış bir demesinin sebebi arkasında ayar yeri var arkadaşlar. Şimdi yani elli dört santime baş çevresinde uzunluğu olan kişiye de altmış bir santimetre uzunluğu kişiye de bu ayarlama halkasını daraltıp genişleterek herkese uyum sağlıyor demektir arkadaşlar. Hangi spor yaparsanız yapın, kafanıza kasktan başka hiçbir şey takmayın arkadaşlar. Bizi takip etmeye ve beğenmeye devam edin.